Söylesin.
Papin tes tapası test etti.
Ha evet, Papi'nin kafası testiydi. Bunu yapıyoruz, aklımıza koyuyoruz. Neyse. Kim diyor? Melek! Alkışlar Melek'e. Hadi ama.
Evet.
Batuşka sen hiç konuşmuyorsun bana bana.
Ee, anlamadım.
Şş, şş. Çocuk konuşuyorum, siz hep hep şey benim sözümü alıyorsunuz ama Anna. Anna. Sana soruyorum, adın Anna değil mi?
Anda.
O zaman niye sözümü alıyorsun hep? Bu haksızlık. Evet, haksızlık bana bana. Çünkü sen onu söyledi şey hep kaçıyorsun Anna. Bu böyle yaşa diye haberin olsun. İstiyoruz. Ben size ünlü işi çok da dedim Anna, biliyorsun değil mi? Yoksa bilmiyorsunuz.
Biliyordum.
Ben size eğerde işi topladım. Ama şimdi eğlenmiyorsunuz. Bu benim kalbimi kırıyor. Ne oluyor öyle değil mi? Tamam mı? Hadi.
Hop. Çok tatlı.
Anne sen niye öyle söylüyorsun? Yani beraber bir şey yiyorsunuz. Yani diğer bir biliyorsun o anne çok fena kızdı.
Evet.
De, değil mi? Ha. Evet haklısın. Ben onunla konuştu dedim de sanki şeyde kızdı. Da şu şey ya da. Ha ha. Ona kızdı. Ha, ona şey kızdı, anladım. Öyle söylesene ya. Ben bir şey bir şey oldu sandım.
Hadi hemen.
Ona hiçbir şey oldu da. Ya Anna niye sen arkada bir şey konuşuyorsun onunla?
Hı, belki anda.
Neyse. Şimdi kim diyor tahmin ediyorsunuz, tamam mı?
Kim diyor öldü?
Ya sen kiminle konuşuyorsun Anna bu sabah sabah?
Öldü. Öldü de diyeceğim. Öldü de diyeceğim. Kim de diyor?
Sabah soyuyorum. Çok sevdiğiniz bir karta papi değil. Kis kisim değil. Ya kisi kisi de diyecek. Ya'yı onun da bitti. De.
De. Kimin de?
Bak söyledi. Bak şaşırdı ama. Dur öykü bir şey oldu. He tamam şimdi düzeldi. Hadi bakalım. Kim diyor tahmin etti. Hmm harfi. Ya siz bunu bir dersiniz.
Hmm.
Neyse ya ya kızım. Melek! Alkışlayın öyle. Tamam. Ona ne hediye yani isterseniz? Ha?
Um, onu at, onu demeyeceğiz.
Ee, onu siz düşünürsünüz, tamam mı?
Tamam.
Neyse Me Melek bir tane söylesi çok güzel sesi ya dedi.
Öyle mi?
De.
Şarkı söylesin.
Bak çok kısa bir tatil sürdü. Yani çok uzun tatil sürdü eminiz değil mi? Çok güzel.
Evet.
Tamam mı? Hı hı. Ya bana ne? Düşeyim ya hadi. Bu söyle yani. E, ne söylese söyle. Kısa söyle bari. Uzun söyle. Bu ne? Yayı da ya. Gidiyorum ben. Sen hoş da ta. Çok kısa söyledin bana. Yani uzun süre eminim ben bu tatlı. Yani bu tatlı hepimiz biliyoruz değil mi?
Evet.
Evet biliyoruz yani. Sana. Ya ben çok biliyorum. Bu tatlıyı çok seviyorum.
Hayır, benim kibatım nerede?
Anam senin kitabın ay yere düştü. Ay o benim kitabım. Pardon pardon pardon. Ya siz niye konuşuyorsunuz ya? Siz iyi anlaşamıyorsunuz. En iyisi ben sizi çıkarayım. Hayır çıkar çıkar ben daha iyi oluyorum. Eminsin. Mer hadi ama. Adını artık öğrendik. Biz bir benden kaçarsın.
Ha, çekildi de.
Yakaladım seni. Çok yaşayayım kızım. Ben aldım. Kitabını ben aldım. Ee, onu ben geldim. Şu masa doğ, doğdu tuzu. Bari. Ben ona geldim. Benim açılıma sakladı. Ay yakaladım. Neyse. Kız e, ipucunu söylesin de yoksa ben söyleyeyim de. No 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 no.
Ee,
Sen söyle bari.
ben mi?
<laughs> Hayır ben ona dedim. Ya ben söyleyeyim de.
Evet.
Ya siz manyak mısınız? Ben söyleyeyim de. Ya bu da bir daha arkamda kişi dövmüyorsunuz da. Aa, ben dövüyorum. Ha sonra Bartuş kızı dövüyor. Ada sen dövüyorsun arkamda kişi.
Deyim.
Sen? Aa, hayır dövüyorum. Beyaz bir kadın dövüyorum. Yok. O bir melek melek. Aa melek bizim dünyamıza nasıl yani? <laughs> Kezi kezi bunu ne oluyor? Tam eti. Kuzeyli. Top budumun adışı. Ve
Ateşe.
ana benim sözümü çaldı. <laughs> Hayır sen o sözde şey dedi. Kardeş dedin. Değil mi? Ay evet dedi. Ben işte onu ne dedim. <laughs> Çaldı. Neyse o, o şey ondan sonra bir ipucunu geldiği zaman bir ipucu söyleyecek size.
Çok güzel.
İpucu. Ha çok rahatız değil mi?
Evet.
Ee, ama bazen soruyor bana haberiniz olsun.
Ya ben çok sobi ipucu aldım kesimde. De ama melek yani siz bilmiyorsunuz. Kesi kesim şu an bana mesaj attı. Bana ya bize gelsene. Hemen kaldı o kızı. Allah Allah, her şeyi ben yaptım da. Pardon pardon, ben kasada düştüm. Ay, ay.
Benim şeyimi alma.
Ya anne sen normal değil mi? Ne oldu? Utandın mı?
Sen bakalım.
Ama bu dosyayı daha iyi yerde heyecanlandın değil mi?
Evet.
Ha sen ilk sefer diyorsun. Hiç çekil de bu da iyi arkadaşların olacak ya şey.
Hmm. Ee.
Ya, ya, ya sen biraz sen orada başlıyorsun.
Evet, sonra biz mi gelmişiz? Çok da heyecan bize.
Nasıl mı?
Nasıl gitti?
Söyleyeyim mi?
Söyle.